Cümlede selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir güne, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Arkadaşlar tamamen yaz geldi malum. Bahçe ekimleri başladı. Bahçenin e, yarısını ektik arkadaşlar. Patates ektik, e, soğan ektik, mısır ektik, e, domates fidesi ektik, biber ektik, karpuz ektik. Arkadaşlar e, kısım kısım ekmeye devam edeceğiz. E, fasulye ekmedik. Biraz fasulye de erken olduğu için onun da bir süre biraz daha on on beş gün sonra onu da ekeceğiz. E, bayağı bir hızlandı arkadaşlar. Yani sıcakta bayağı bir etkili oldu ama yine malum geçen seneler gibi yağmur da yağmıyor artık. Bilmiyorum ne olacak durum. İnşallah Allah bol bol yağmur verirse ee, bahçe de iyi olacak. Bizim moralimiz de güzel olacak. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Bahçe yani her şeyi ektik. Birkaç eksiklikler kaldı. Onları da yani zamanla ekeceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi ağaçlar falan donmuştu ama aralarından nasip yani kaldı bize, bizlere yemek için. Arkadaşlar gerçekten caneri var ya, mükemmel. Şurada falan da var. Arkadaşlar e, maşallah elmalarda falan da bayağı bir var ya. Allah nasibimizi verir yani, şöyle göstereyim. Maşallah yani bayağı bir meyve var ya. Bu ekşi elma galiba. Ha, ekşi elmadan ya. Tam olarak da bilmiyorum ama meyve çok olduğu için karıştırıyorum. Bunda birkaç da, bunda da var arkadaşlar. Ee, çağla falan. Ee, çağlası da var. Güzel ya, Allah daha çok versin yani. Yeter. Daha ne olsun. Bu sene cevizlerde falan fazla yok ya. Cevizlerde yani hiç yok denecek kadar az yani. Kayısıda da yok. Şeyde bunda var mı? Yok ya. Komple soğuk.
Şeyleri vurdu arkadaşlar. Cevizleri vurdu. Birkaç tane çıkar inşallah ya. Ee, olanını yeriz, olmayınca da yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Arkadaşlar uzun zamandır da dolanmıyorduk. Biraz traktörle dolanalım yukarı, bizim meşhur mekan var yukarı gölün orası. <laughs> Başka videolarda da göstermiştim sizlere. Oraya çıkalım. E, piknik yapalım. Çay mı alırız bilmiyorum, soğuk bir şeyler mi alırız. Piknik yapalım, köfte yapalım. Bir şeyler yaparız, yeriz yani. Birazcık kafa dağıtalım, eğlenelim. Arkadaşlar e, karpuzları, şeyleri, domatesleri falan dikiyoruz. Sonrasında bir böcek var arkadaşlar. E, komplesini yani biz dikiyoruz, onlar alttan komplesini kesiyor. Biz dikiyoruz, onlar kesiyor. Karpuzları da size şöyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar, karpuz fidelerini şöyle göstereyim. Birkaç tane, on beş yirmi tane falan burada var. on beş yirmi tane burada var. Yani toplam e, elli tane falan karpuz fidesi var. Her sene arkadaşlar acayip bir şekilde maşallah karpuz alıyorduk. İnşallah bu sene de verimli olur da bol bol yeriz yani. Yani arkadaşlar her sene karpuzun fidesini iki, iki buçuğa falan alıyorduk. Şu anda altı liranın üzerinde. Yani her şey uçtu gitti, yani anlatılmayacak bir şekilde pahalandı hayat ya. Bayağı da yani kendilerine geldiler sulayınca ya. Arkadaşlar böcek komple diktiğimiz zaman alttan kopardığı gibi gidiyor yani. Yemiyor da alttan koparıyor gidiyor, koparıyor gidiyor. Yapacak bir şey yok. Biz kopardıkça dikeceğiz. Onlar koparacak, biz dikeceğiz. Kolay değil arkadaşlar. Bahçe işi de yani göründüğü gibi değil, yorucu. Ama eğlenceli yani. Bu bahçede olmasa nasıl vakit geçireceğiz? İlla ki bir şeylerle uğraşmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir manzara var yani. Buraya, buraya bayılıyorum. Herkes yemek yemeye, çay içmeye buraya geliyor. Eğleniyorlar. Oturuyorlar, sohbet muhabbet derken yani güzel oluyor ya. İşim olmadığı zaman direkt buraya gelirim. Aha. Biz buraya geldik de Nereden çıkacağım ya? Aslında şurası güzel ya. Şuraya otururuz. Buraya çökelim bence arkadaşlar. Mükemmel bir yer bence. Evet arkadaşlar. Öncelikle ateşimizi yakalım. Ee, kömür de aldım arkadaşlar. Odun yetmiyor, hemen söndüğü için e, kömür daha iyi oluyor. Arkadaşlar her zaman söylüyoruz ama e, yani uzun süre bir video atıyorum. on beş gün geçiyor, yirmi gün geçiyor. E, ama ne bileyim e, vakit bulamıyorum. Bazen ne oluyor? Rahatsız oluyorum. Rahatsız olduğum zaman da keyfim olmayınca e, videonun içeriği de yani içerik bulamıyorum. Şey yapamıyorum. Keyifsiz oluyorum. O yüzden e, sık sık atamıyorum. İnşallah bundan sonra e, elimizden geldiğince sizleri bekletmemeye çalışacağım ama e, arkadaşlar yani e, benim hastane işleri falan bitmiyor ya. Gerçekten bir bir şey çıkıyor, bir bir şey çıkıyor. İlaç raporu derken, testler derken yani zaman kalmıyor bir şekilde atamıyoruz video. Ateşi de yakabilirsek iyi olacak da çıra daldım. Arkadaşlar bugün saat altıda falan kalkmıştım yani. E, Gazi'de işlerim vardı. Onları hallettim. Rapor işleri falan vardı. Onları hallettim. Sonra eve geldim. Kahvaltı falan yapayım derken sonra da dedim bugün biraz dinlenelim. Bir video çekeyim dedim. Bugün kaçtık bakalım buraya. Evet arkadaşlar, ateş bayağı bir yandı. Ben kömür. Ana! Uh! Bu ne almış böyle ya? Dibinin şey kalmış kömürün galiba. Tozu kalmış. Bayağı bir atalım ya. Yansın bakalım. Neyse arkadaşlar. O biraz daha kömürümüz kollana dursun. Biz de o sırada halledeceklerimi halledeyim. Domates falan onları doğrayalım. Acil bir şekilde. Evet arkadaşlar. Charleston aldık. Kuru soğan var, domates var, salatalık var. Bence Charlestonlarımızı közleyelim.
Ee, soğan da, soğanın domatesle e, köftenin arasına koyarız, ekmeğin arasına. Oh, Charleston'a da bayılırım arkadaşlar. Biberi koy, kora koyacaksın. Hele patlayacak, közlenecek. Var ya mükemmel oluyor, yemin ediyorum. on numara oluyor, on numara. Arkadaşlar bu arada gripim. Gripim de geçmedi ya. Yaz gününde grip olunur mu? Ama ben oluyorum. Nasıl oluyor anlamıyorum ama bir şekilde grip oluyorum. Elimiz temiz arkadaşlar, zaten doğadayız ya. Öyle şey yapmaya gerek yok. Ne olacak? Şu şekilde ince ince dizsek yeterli bence. Evet arkadaşlar, piknikçilerde akşam güneşi batacak. Bir yarım saat kırk beş dakika sonra öbürleri de geliyor yani. İşi bırakan dört buçukta beşte mesai bırakan geliyor buralara. Arkadaşlar bu sene çok ne bileyim planım falan vardı da yapamadık. İnşallah üç beş güne de Bartın'a gideceğim. Oralarda falan da inşallah size göstereceğim. Çekim yapacağız. Hayırlısıyla. Şöyle mi yapayım ya? Aha böyle yapsak yeter ya. Bence yeterli bu kadar. Şu anda kuru soğan dilerim ya. Öbürlerini de mangala koyalım, dilelim de. Kuru soğan da ne kadar sertmiş aga. Oy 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 oy. Arkadaşlar inşallah e, Bartın'da güzel çekimler yapacağım. Elimden geldiğince çekimler yapacağım. Çok güzel yerler var. E, oralar hayalimde. Oraya gidersek biraderin yanına inşallah Allah nasip ederse orada da bir şeyler yapacağız ya. Evet arkadaşlar, köfte de mükemmel vallahi var ya. Oh. Duman birazcık gözüme gidiyor ama biraz da domates falan koyalım arkadaşlar. Biber koyalım.
Arkadaşlar köfte de gerçekten mükemmel gözüküyor. Elimizi yakmadan çevirelim. Evet arkadaşlar. Yemek vakti geldi. Köfteler tamam. Ya arkadaşlar ben anlamıyorum ya. İlla ki bir aksilik çıkıyor. Kameranın şarjı bitiyor. Arkadaşlar vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Uzun uzun da çekemeyeceğim galiba. İnşallah bizim işimiz bitesiye de kameranın şarjı bitmez. Dur bakalım, domateslerimizden de alalım. Bir tane de biber alalım. Şunlar biraz daha pişe dursun. Buyurun sofraya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tadımıza bakalım. Hmm. Mükemmel bir tadı var. Arkadaşlar gerçekten evde falan yemek canım istemediği zaman ormana geliyorum. Yani kuru ekmek de olsa var ya, gerçekten bal gibi geliyor. Çok güzel oluyor, mükemmel oluyor ya. Ben çok seviyorum doğada yemek yemeyi.
Bir de domatesin tadına bakalım. Mükemmel. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. İnşallah arkadaşlar şarjımız bitmezse bunun üzerine de bir yorgunluk kahvesi iyi gider. Şarjımız da biterse yapacak bir şey yok. Evde tamamlarız artık videomuzu da. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Allah'a şükür karnımız doydu. Bir de yorgunluk kahvesi içelim üzerine. Tam olsun var ya. Oh. Vallahi iyi yemek yedik. Arkadaşlar kahveyi de geçen Ulus'a gidince Kocatepe'den aldım. Oranın kahvesi gerçekten mükemmel oluyor. Şeyimiz yok arkadaşlar. Bundan boşaltıyorum ama ah, bol bol yapacağım ya. Karnım şişti yemekten. O yüzden bol bol içeyim. Ben bir şeker atayım. Biraz daha kolları şuraya biriktirelim de. Sopa vardı elimde. Çabuk pişsin. Arkadaşlar üzerimde o kadar yorgunluk var ki şu anda. Erken kalktığım için bayağı bir uykum geldi. Yemekten sonra insan bir ağırlaşır ya. Acayip ağırlaştım şu anda. Oo, mükemmel oluyor kahvede. Şuraya oturacağım ya.
Evet arkadaşlar, kahvemiz pişti. Maalesef e, fincanın şey yoktu, yanar diye bunu aldık. Şöyle kağıtla tutuvereceğim. Oy, şöyle bir indirelim de elimde yakmayın. Bakalım. Oy. Vallahi arkadaş karnımız tok ya. O kadar iyi geldi ki. Evet arkadaşlar, e, yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik, keyfimizi yaptık ve e, eve geldik. E, arkadaşlar eve geldiğimde kötü bir sürprizle karşılaştım. E, arkadaşlar yani üzü, gerçekten çok üzücü bir durum. E, benim keçinin birisi hastalanmış. Arkadaşlar e, bilenler bilir, e, dönere yakalanmış. E, döner dediğimde arkadaşlar yani boynunda olan bir rahatsızlık. E, sürekli yani boynunu çeviriyor, e, yatıyor, kımırdayamıyor. Farklı bir hastalık yani arkadaşlar. E, Allah kimsenin başına vermesin, bu e, hayvan için de zor bir şey. E, farklı bir rahatsızlık yani. E, başka yapacak bir şey yok arkadaşlar. O döner dediğim o hastalığa yakalanan hayvan zaten e, bir şekilde e, yaşamıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Bugün artık e, geç oldu da e, keçilere gideceğim. E, bayağı bir keçi oldu. Babamgilde falan da yok. O yüzden bu gece bakalım. İnşallah bir şey olmazsa yarın falan keseriz. Artık yapacak bir şey yok. Gerçekten yani üzücü bir durum ya. Bilmiyorum ne yapacağız. İnşallah öbürlerine falan da sıçramaz. Ne bileyim. <coughs> Yani inşallah iyileşir de zannetmiyorum. Yani büyük ihtimalle dediğim gibi keseceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, keçiyi size göstereyim.
Kızım ne oldu kızım ya? Ne oldu sana? Şuraya koyalım da karanlık çıkıyor video. Işığı yakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sürekli bu şekilde boynunu çeviriyor ve şey yapıyor. Yani sürekli bağırıyor, sürekli bağırıyor. Yani o kadar da ki zayıfladı ki yani kemikleri sayılıyor şu anda yani. O derece diyeyim. Tüylerini falan da döktü birden. Nasıl oldu, ne oldu bilmiyorum ya. Hasta mı oldun kızım? Ya arkadaşlar yani şu anda da oğlağı da var. Bir tane oğlağı var. Bunu kesersek şimdi oğlak da kalacak. Ne olacak orasını da bilmiyorum ama yani iyileşeceğini de zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi sürekli kafasını çeviriyor. Yani farklı bir rahatsızlık bu ya. İyileşmesi çok zor gerçekten. O kadar zayıfladı ki birden. Ne olacak onu da bilmiyorum ama inşallah da yaşar. Yani yapacak da bir şey yok. Kesmemiz gerekirse keseceğiz çünkü oğlak da bayağı bir büyüdü yani, yaylım falan da götürüyoruz artık, yayılıyor da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. İnşallah da bir şey olmaz. Ne diyelim. Neyse arkadaşlar, ben keçileri salayım da biraz dolansınlar, karnlarını doyursunlar. Evet arkadaşlar, keçileri saldık ama ya böyle bir şey yok ya, böyle bir yaramazlık yok ya. Lan nereye gidiyorsun? Ya be, bebeler gibi yaramazlar ya, şerefsiz. İn lan aşağı. Gel gel oğlum, gel gel. Gel. Ya arkadaş nasıl bir şeysiniz siz? Gel. Burası değil. Hadi oğlum hadi. Çık şuradan ya. Arkadaşlar işte keçilerin böyle yaramazı, keçi kısmı böyle yaramaz oluyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Aman düşecek. İn aşağıya. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ya ben in aşağıya. Aha düşecek, vallahi düşecek. Abo. Lan var ya rezil oldum şerefsiz, in aşağıya. Şşt, gel oğlum gel. Allah'ım ya Rabbim. Dur oğlum dur. Pamuk dur. Hı, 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 hı.
Şerefsiz. Hı? Beğenmedin mi? O zaman git. O zaman git. Arkadaşlar bu vallahi bir şey yedirmiyor bana ya. Gel gel gel. Gel. Bak. Abo. <laughs> Dur oğlum dur. Ha. Ha. Al al al. Tamam tamam dur. Yavaş ya oğlum yavaş ya. Boğazında kalacak lo. Tövbe tövbe. Tamam git, bunları ben yiyeceğim. Artık git. Artık git Cengo, git oğlum git hadi git. Bak oğlum gitsene lan. Kardeş git hadi. Bak bir de beni susuyor şerefsiz. <laughs> Dur kardeş dur. <laughs> Dur kardeş dur. La oğlum. Tamam tamam git artık. <laughs> Vallahi beni susuyor arkadaşlar ver diye. Dur lan. <laughs> Git lan. <laughs> Tamam dur. Dur ben bir ısırayım da ben bir ısırayım dur. Çekil. Ah. Ah ah ah. Burada burada oğlum ah. Isır bakalım lezzetli kremeli kremeli. Kremeli oğlum. Al oğlum. Lan Cengo. Artık bir rahat bırak la. Allah'ım ya. Çekil git la. <laughs> Siz bunu yiyin, ben de sizi yiyeceğim. Alın bakalım. Kavu ku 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 kur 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 kur. Ya bakalım. Sen de yala. Ah. Vallahi batırdınız üzerime ama ya. Tamam git artık. Tamam yok artık. Tamam. Tamam git. Vermiyorum la. Vermiyorum la. Hadi gel de al. Hadi gel de al. <laughs> Hadi gel de al. Hadi. Ha bak burada burada. Bak burada burada. Çık git la. La oğlum artık yeter. Vermiyorum vermiyorum. Çekil.
Git. Arkadaşlar burada canım sıkıldığı zaman bunlarla oynuyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. Aa bak burada dur, şurada bir var. Al şunu al, şunu al, şunu al. Bak beğenmiyor bir de. Tamam git artık. Wow, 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 wow. Siz güzelce bunları yiyin, ben de sizi yiyeceğim, söz veriyorum hadi. Hadi. Ben de sizi bir mangala bir koyayım da görün. Ben de sizi bir mangala koyun da görün. Evet arkadaşlar, gerçekten e, hayvanların keyfi yerinde. Dümdüz arazi, mis gibi karınlarını doyuruyorlar. Vallahi hiçbir sıkıntıları yok Allah'a şükür. E, bu arada da arkadaşlar akşam oldu, gece oldu. Artık yavaş yavaş götüreceğiz. Oğlum, oğlum tosunum benim, tosunum benim, tosunum benim, tosunum. Tosunum, tosunum. Gel la gel la, tosunum. Tosunum, tosunum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.